Merhaba. Karekökler ilk videomuzun alıştırmalarını çözelim. 1 numara kök 500'ü sadeleştiriniz. Bazen böyle büyük sayıların kareköklerini almak durumunda kalabiliriz. Şimdi bu durumda yapacağımız şey bu 500'ü asal çarpanlarına ayırmak. 2'ye bölünür 250, 2'ye bölünür 125, 3'e bölünmez 5'e bölünür 25, bir daha 5'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. Yani buradan şimdi 500 eşittir 2'nin karesi 5'in kübü. Peki biz şimdi ne yapmak istiyoruz? Şu kök 500'ü bir yazmak istiyoruz. Yazalım şu parçaladığımız şekilde. 2'nin karesi 5'in kübü. Ama bu tam uymuyor. Çünkü bu kare var içeride, bir de küp var. Peki bu kübü de bir kareli olarak ayrıştıralım. Yani şöyle yapalım. 5'in karesi çarpı 5 diyelim. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bakın şu paranteze aldığım şeyle ilgileneceğim şimdi. Kök içerisinde neydi üslü sayıların özelliği? Böyle eğer üstler aynıysa altları çarpıyorduk. Yani bu 10'un karesi çarpı 5. Bunun karekökü. Bir de şu özelliği, şu temel özelliği de söylemiştim. Kök 10'un karesi çarpı kök 5. Böyle iki parçaya ayırabiliriz ki bunu niye yapıyorum? Çünkü bu direkt olarak kareyle karekök götürüyor. 10 oluyor. Tanım gereği zaten bu. Yani sonuç 10 kök 5. Kök 6x çarpı kök 3x sadeleştiriniz. Hemen ilgilenelim. Bir kere bunları aynı kök içerisinde yazarız. Yani 6x çarpı 3x. Ve ne olur? 6 kere 3 18, kök içerisinde 18x kare olur. Burada hemen şu x kareyi görür görmez şunu yapabilirim. Kök 18 kök x kare diye böyle ayırayım. Daha sonra ne olacak bu? Tabii ki buradaki x'in büyük 0 olduğunu varsayıyoruz. Öyle söyleyelim. X büyük eşittir 0. Çünkü aksi takdirde hani bu mutlak değer x falan gibi gelecek. O yüzden de biz böyle baştan söyleyelim. Şimdi burası ne? Kök 18. Onu da 2 çarpı 9 diye yazacağım. Çünkü bu 9'u da dışarıya atabilirim. Şimdi bu dışarıda bu x kare kökten çıktı. X kaldı. Ondan sonra şu kök 2 çarpı 3'ün karesi çarpı x. Şimdi yine kök 2 çarpı kök 3'ün karesi çarpı x. Yine buradan ne olur? Şurası gider. Sadece burada kök 2 kalır. Dışarıda 3 ve x. Yani aslında güzel yazarsak 3x kök 2 bunun son hali.
3 numara neymiş? B büyük 0 için kök 25b eksi kök b küp ifadesini sadeleştiriniz diyor. Tabii ki b'nin pozitif olması lazım. Aksi takdirde negatifse buradaki bu kökler tanımsız olacak. Şimdi ne yapalım? Hemen şöyle bir yazayım önce. Kök 25b eksi, şöyle b de kökün içinde, kök b küp. Bunu şimdi ben şöyle yazacağım. Bir kere 25'i gördüm. Hemen orada bir 5'in karesi diye yazacağım onu. Çarpı b. Eksi bunu da b'nin karesi çarpı b diyeceğim. Şimdi artık şu karekökleri açalım. Kök 5 kare çarpı kök b. Eksi burası da kök b kare çarpı kök b. Şimdi ne olur buradan? Bakın bu direkt 5 olarak çıkar. İlk karekök. Kök b. Eksi burası da b olarak çıkar. Kök b. Başka ne yaparız? Kök b parantezini alırsak burası 5 eksi b olur. İşte oldu. 4 numara. Kök içinde x kare, y kare, z kare ifadesini sadeleştiriniz. Bunu iki türlü yapabilirim aslında. Şimdi birinci yol diyeyim buna. Burada kök içerisinde şöyle yazabilirim bunu. X, y, z kare. Tabii ki burada neyi de varsaymak lazım? Söylenmiyor bunlarda ama aslında söylemesi lazım. Yani burada x büyük eşit 0, y büyük eşit 0, z büyük eşit 0 diye alıp işi garantilemek lazım. İçeride negatif şeyler olmasın diye. Şimdi bu da nedir? Böyle x, y, z eğer hepsini sıfırdan büyük alırsak x çarpı y çarpı z de pozitif olacağı için sorunsuz bir şekilde x, y, z diye çıkar. Bu birinci yol. İkinci yol ne olur? Onda da şöyle yapabilirim. Kök x kare, kök y kare, kök z kare diye açarım bunu. Yani o ifade neydi? Şöyle bir daha yazayım. Şimdi o da ne? X, Y, Z hepsi pozitif olduğuna göre x çarpı y çarpı z gördüğünüz gibi buradan da kolayca çıkıyor. Şimdi buradaki sorular belki size çok basit geliyor ama bunlar sadece amaca hizmet soruları. Yani üniversite sınavına hazırlanmıyorsunuz. Böyle sizi tuhaf sorularla meşgul etmek istemiyorum. Çünkü sizin amacınız üniversitedeki matematik derslerinin içerisinde oluşmuş olan işlemlere tanıdıklık, tanışıklık veya işte aşinalık ya da tekrar hatırlama gibi şeyler. Mesela böyle basit basit şeyler çıkacak sizin göreceğiniz kalkülüsün içerisinde. Ama eğer bunlarda işte sıkıntınız varsa bu şekilde anlayacaksınız. Hani nerede probleminiz var, nerede yok. O yüzden böyle. Üniversite hazırlık değil bakın.
5 numara kök içinde 5x eksi 5 çarpı kök x. Tabii ki bu iki ifade birbirlerinden farklı. Şimdi şöyle yazayım. Kök 5x eksi 5 kök x. Şimdi şunu yapabilirim hemen. Şu ilkini kök 5 çarpı kök x derim. Eksi 5 çarpı kök x. Burada ne yapabilirim? Mesela kök x parantezini alabilirim. Kök 5 eksi 5 kalır. Başka ne yapabilirim? Burada mesela şunu da şöyle yazabilirim bakın. Kök x kök 5 eksi kök 5 çarpı kök 5. Şimdi bakın kök 5 ortak her ikisinde de kök x çarpı kök 5 parantezini alayım bir daha. 1 eksi kök 5 kalır mesela. Ya da burayı tekrar böyle içeriye alabilirim. Kök içerisinde 5x ve burası da 1 eksi kök 5. Bu eşitliklerin herhangi bir durumunda bırakabilirsiniz. Tabii ki böyle bir soruyu size hangi kısmı yarayacaksa orada bırakırsınız. Ama bütün bunlar hani matematiksel olarak olasılıklar yazabileceğimiz. Bu da mesela bakın çok kolay. 7 kök 3 artı kök 12 ifadesini sadeleştiriniz diyor. Yani böyle bir şeye geldiniz. Diyelim ki sonuç yazacaksınız. O zaman ne yaparsınız? Bunu 7 kök 3 artı kök 12 o da eşittir. Bu 7 kök 3'e bir şey yapamayız ama kök 12'yi 4 çarpı 3 diye böyle kökün içinde yazabilirim. Ki o zaman da ne olur? Bu 4'ü ben 2'nin karesi olarak yazarsam şimdi 7 kök 3 artı kök 2'nin karesi ve kök 3. Böyle ayırıyoruz ya. Şimdi o zaman bu da ne? Bu da 2. Şimdi ne oldu bakın? 7 tane kök 3 artı 2 tane kök 3. Kaç tane kök 3 yapar? 9 tane kök 3 yapar. İşte budur. 7 numara 3 kök 54 eksi 2 kök 24 eksi kök 96 artı 4 kök 63. Böyle bir ifadeyi sadeleştiriniz diyor. Tabii ki şu köklerin içerisindekileri parçalamamız lazım. Şimdi 54 tabii 2'ye bölünür. Kaç kaldı? 25, 27. 27 artık 3'e bölünür 9. Bir daha 3'e bölünür 3. Bir daha 3'e bölünür 1. O zaman biz bu 54 yerine 3'ün kübü çarpı 2 yazacağız. 24'ü biliyoruz zaten. 3 çarpı 8. 96. 96'ya da aynı işi yapalım şurada. 2'ye böldük 48. 2'ye böldük 24. 2'ye böldük 12. 2'ye böldük 6. 2'ye böldük 3. 3'e böldük 1. Bu da 2 üzeri 5 çarpı 3 böyle yazacağız. Başka 63 var bir de. Hadi 63'ü de yapalım. 63 2'ye bölünmez ama 3'e bölünür. Bölelim. Şurada 2 bir daha 21 oldu. 21 bir daha 3 ile bölünür 7, 7, 7 ile bölünür 1. Şimdi şu ifadeyi şöyle yazalım. 3 kök 54 yerine 2 çarpı 3'ün kübü Eksi 2, burası 3 çarpı 8. Eksi 96, 2 üzeri 5 çarpı 3. Artı 4, kök 63'te 3'ün karesi çarpı 7. Tamam. Şimdi buradan bunların hepsi karekök olduğuna göre tekrar bunu şöyle yazacağım. 3 kök 2 çarpı 3 çarpı 3'ün karesi. Çünkü buradan ancak onu alabilirim. Eksi 2, burası kök 3 çarpı bu 8 2'nin kübüydü değil mi? O zaman bir tane 2 burada, bir de 2'nin karesi yazayım. Eksi burası 2 üzeri 5. O zaman 5 tane 2. Onun yerine şöyle yazacağım. 4 çarpı 4 çarpı 2 çarpı 3. Çünkü bu 4'ün karesi ya. Bunu alacağım dışarı. 3'ün karesi hazır zaten. O da gidecek. Şimdi ne oldu? Burası 3 çarpı 3 kök içerisinde 6. Eksi burası 2 çarpı bir daha 2 dışarıda. Burası kök içinde 6. Eksi burası 4 dışarıda. Burası ne var? 2 çarpı 3. Ve en son şurayı onu unutmayayım. Onu da böyle yazayım. Şuraya yukarıya 4 kök 3'ün karesi çarpı 7. Yani oradan da artı 4 çarpı 3 kök 7 geliyor. Şimdi bu ne? 9 kök 6 eksi 4 kök 6 eksi 4 kök 6 ve artı 12 kök 7. Şimdi bu kök 7 ile bir şey yapamayız ama diğerlerinde bakın şurada 8 kök 6, burada 9 kök 6. Yani burada aslında sadece bir tane kök 6 kalır. O zaman sonuç kök 6 artı 12 çarpı kök 7. 8 numarada kolay aslında. Çünkü şimdi bakın 110'un karesi, 36 6'nın karesi, 9 3'ün karesi. Bu 169 da bir şeyin karesidir. Bu sanki 13'ün karesi gibi. Hemen şurada bir teyit edelim. 3 kere 3 9, 3 kere 1 3, 3 kere 1 3 ve 1 kere 1 1, 9, 6, 169. Tamam. Yani şurası 13, burası 3, burası 10 ve burası 6. Şimdi o zaman bunu tekrar yazayım. Bu kökten çıkmış haliyle en dışta bir tane kocaman kök, sonra bir tane daha orta boy kök, 13 artı 3 bunun içinde, artı şöyle bir orta boyda 10 artı 6. O zaman bu da ne? Şurası 16 kök içerisinde, burası 16 kök içerisinde. Yani aslında şurası kökün dışına 4 olarak çıktı. Aynı şekilde burası da kökün dışına 4 olarak çıktı. Şimdi o zaman bu da eşittir kök içerisinde 4 artı 4. Yani o da kök 8 eşittir 2 kök 2 sonucumuz. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.